Kart gördünüz? İkinci sorum ise Torreira'ya e, aktör denildi. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şöyle, e, tabii ki pozisyon hakemin e, aslında hücuma geçerken e, faulden dolayı pozisyonu kesti. Aslında hızlı hücuma geçiyorduk. Ona tepki gösterdim. E, tepkimin de fazla olduğunu gördüğü için hakem doğru bir sarı kart verdi orada. E, o konuda haklıydı. E, çünkü ekstra bir tepki verdim. E, orada sarı kartta haklı olduğunu düşünüyorum. E, oyun içerisinde de bazen doğru, bazen yanlış. Yani daha fazla kart da çıkabilirdi, kırmızı kart da çıkabilirdi. Bence birçok e, bu değerlendirilecektir tabii oyun içerisindeki aksiyonlar. E, Torreira tabii ki iyi bir oyuncu. E, tabii ki yani herkesin e, gıpta ile baktığı e, değerli bir oyuncu. Ligin de en iyi orta sahalarından biri. E, ve e, Muslera gerekli cevabı verdi zaten. E, yeni adını açıkladı Kıvanç olarak. E, gerçekten e, önemli bir oyuncu Muslera bizim için. E, Torreira ve e, dediğim gibi yani işini doğru bir şekilde yapıyor. Yani birçok oyuncu bence ligde özellikle orta saha oyuncuları e, yine bütün takımlar için bunu sayabilir. Çok kaliteli oyuncular var. Bizde Fenerbahçe'de var, Beşiktaş'ta var. E, bu oyuncular da takımların başarısı için ellerinden geleni yapıyorlar. Bundan da hiç kimsenin e, şüphesi yok. E, oyuncular üzerinden çok fazla e, konuşulmasının da doğru olmadığını düşünüyorum. Yani Allah da bir, bir sonraki maç sizin başınıza e, farklı bir şey getirebiliyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Herkese.